Arkadaşlar herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Birkaç arkadaşımızın sorduğu sorulara cevap vereyim. Ondan sonra paket atmaya geçeceğim. Şimdi ilk önce bir arkadaşımız günlük kaç tane paket atılıyor demiş. Bu sizin çalışma performansınıza ve gösterdiğiniz isteğe bağlı. Ama ortalama minimumu söylüyorum çünkü günde on iki saat çalışıyorsunuz. kırk beş dakika molanız var. Kullanıp kullanmamak size bağlı. Kullandığınız zaman ücretiniz kesilmiyor. Çünkü bizde biliyorsunuz saatlik ücret garantisi var. Ortalaması günde ortalama yirmi beş elli arası. Yani çalışan biri kırkın üzerine de çıkabilir. Yatan birisi altında da kalabilir. yirmi beşin altı da olabilir. Şimdi daha öncesinde söylediğim şeyler vardı. Günlük dedim minimum iki buçuk lira demiştim. Fatura kestim ben. Ee, bu az çok doldurma bir lafmış. Çünkü ortalama günde yirmi paket atan birisi iki bin lira para kazanıyor. iki buçuk değil yani. Minimum iki buçuk değil. iki bin lira. iki bin liranın üstü. İkincisi faturayı soran arkadaşlar olmuş. Fatura nasıl kesiliyor? K D V ne kadardan oluyor diye. yüzde yirmi fatura kesiyorsunuz. Ayrıca ödenen, e, rakam yüzde yirmi gelir vergisi olarak devlete yansıtılıyor. yirmi bin liralık bir fatura kestiniz. dört bin lira bir, e, bağ, yani devlete ödenecek K D V çıkıyor. Ama şöyle bir şey de var. Yakıtınız, ne bileyim giderleriniz, motora harcadığınız masraflar, bunların hepsi gider olarak gösterilebiliyor ve ödeyeceğiniz faturadan düşüyor. İşleri iyi, hava güzel. Çalışmak isteyen arkadaşlar Vigo Beşiktaş'ta başvuru yapabilirler. Bu kadar. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı, bol bol yorum yazmayı unutmayın. Devamında paket videoları gelecek arkadaşlar. Beklemede kalın. Hoşça kalın.